Seçildiği an kaderi belirlenmişti sanki. O günden sonra kendi güzelliğinin esiri olup çıkmıştı. Bu uğurda durup dinlenmeden bir ömür geçirecekti.
Ay Şero bunlar nedir böyle ya? Ha, bu saçma sapan kıyafetler için mi ta beni oralardan buralara getirttirdin? Bu ne böyle ya? Üçüncü sınıf şantöz kıyafeti gibi.
Alma o zaman.
Ay ne oldu canım? Bozuldun mu? Ha? Bunca yıllık dostluğumuz var. Şu kadarcık nazımı da çekiver yani. Kız sen hakikaten bozuldun. Bana bak.
Evet bozuldum. Ne öyle dansöz mansöz?
Aman lafın gelişi canım o. Taktığın şeye bak. Sen onu bunu boş ver. Neler oluyor neler bitiyor var mı dedikodu?
İşi büyütüyorum. Bak.
Şer Ajans. Modellik, mankenlik. Şero.
İlk işimi aldım bile. Süper bir defile ayarladım. Özel bir okulda balo. Podyuma çocuklar çıkacak.
Ay, ay sen beni var ya öldürürsün. Çoluk çocuklu defile mi olur ya?
Ama butiğin reklamı için bu çok önemli. Bak bu çok önemli ama... Bak ne diyeceğim. Güzellik kraliçesi olarak e, deneyimlerini boş harcamamalısın. Bugüne bugün zeytin güzelisin. Az mı? Diyorum ki çocuklara podyumda yürümeyi öğretsen, zerafeti öğretsen.
Ay çoluk çocukla uğraşamam ben şimdi Şero ya.
Bugün muayene günün herhalde. Ben de seninle uğraşamayacağım.
Şero sen biliyor musun? Bugün bana sabahleyin mahkemeden boşanma ilamı geldi. Ben artık resmen Kudret'ten boşandım.
Canım ya. Ben de deminden beri neler söylüyorum. Pardon kuşum. Dön bana, dön. Senin derdin ilacı bende. Bundan sonra hayır hasanet işlerine koşturacaksın. Ne gam kalacak ne kasvet kalacak. Bak bugüne bizim provamız var. Çocukları bir görsen ne kadar hevesliler, ne kadar şekerler. Geleceksin değil mi?
Ay Şero'cum yok gelemem ya.
Bal gibi de gelirsin.
O zaman hayatım şu içerideki üç kıyafeti paket ediyorsun. Beleşe. Tamam.
Tilki. Hani sevmemiştin?
Çocuklara mankenlik eğitimi vermeyi de sevmiyorum ama yapacağım değil mi?
Birini seç.